Merhaba arkadaşlar. Pamuğun uyuma şekillerine hayranım demiştim daha önce. Ondan bakın bugün de nasıl uyuyor. Çok seviyor böyle rahat uyumayı. Sırt üstü yatmış, ayakları havaya dikmiş ve uyuyor. Çok uykusu var bugün, bilmiyorum neden. Böyle uyuyor sürekli. Şekilden şekile giriyor. Çok rahat ya. Yerim seni zilli. Kar beyazı. Pamuğum. Hiç kımıldamadan böyle uyuyor arkadaşlar. Zilli bu ya. Tam zilli. Oh. Keyif yapmayı çok sever. Çok sever benim pamuğum keyif yapmayı. Uyu annem sen. Uyu bebeğim.